Gülbahçesi ve Yenidam mahalleleri civarındaki geri dönüşüm tesisleri işlerine yaramayan çöpleri yol kenarına atıyor. Bunu fırsat bilen vatandaşlar da moloz dahil tüm çöplerini atınca bölgede olumsuz görüntüler oluşuyor.
Buna ne diyeceğim? Atmamalar lazım. Çevre temizlik önemli.
Yani kim atıyor peki bunları?
Ya rastgele gece atıyorlar, herkes atıyorlar.
Şurada bir köpek ölüsü bile var.
Öyle köpek de var, insan da olabilir. Burada her şey olabilir.
Yani siz rahatsız olmuyor musunuz? Bunu dile getirmiyor musunuz?
Ya baksana kokuda adam burada duramıyor, geçemiyor burada. Geldikçe yola gelmiş. Şimdi önceden ortadaydı. Şimdi yolun kenarına dökülüyor.
Çöplerin yola taşması nedeniyle çift şeritli yolda iki aracın yan yana geçememesi dikkat çekti. Çöplerin arasında hayvan leşleri bile var.
Biz bıktık, usandık yani. Bunun bir çaresini şeyini bekliyoruz belediye başkanımızdan.
Yollara kadar taşmış artık.
Evet, bunu yani zararı çoktur. Kaza oluyor. Ondan sonra duman burayı yaktığı zaman bütün dumanlar mahallenin üstünde kirletiyor. Bunları belediye geliyor, bu şeyler yapıyor, bir toparlama yapıyor. Öbür sabah gene aynısı. Büyük ihtimal sanayiden geliyor.
Sanayiden geliyor.
Metal sanayiden geliyor.
Öte yandan boş arazideki çöp dağlarının haricinde mahalleden geçen DSİ'ye ait sulama kanallarının da çöplerle dolduğu görüldü. Ayrıca çöp dağları Adana Havalimanı'na inen uçakların iniş güzergahında olduğu için gelen turistlerin ilk gördüğü yerde çöp dağları oluyor.